Büyük Plan kanalından selamlar.
Rusya'nın dibimizdeki sinsi planları amacından sapmazken, ülkedeki karışıklığı fırsat bilip yeniden harekete geçmeleri dikkat çekti. İsrail'in Orta Doğu'daki saldırganlığı devam ederken, ülkelerin zaman zaman bölgeye yönelik kritik hamleleri de sürüyor. Kommersant'ın haberine göre Suriye, Rusya Federasyonu'ndan ülkenin güney vilayetlerinde devriyeleri yeniden başlatmasını talep etti. Haberde Şam, sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte Esed rejiminin düşmesinden önce olduğu gibi Rus askeri polisinin güney vilayetlerinde devriye görevine dönmesine ilgi gösterdi ifadesine yer verildi. Kaynaklara göre bu adım Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana Suriye'nin güney bölgelerinin bir kısmını işgal eden ve burada operasyonlarını sürdüren İsrail'in askeri faaliyetlerini sınırlandırabilir. Aynı şekilde Suriye'nin bu talebi İsrail'in tehdidine yönelik gerçekleştirdiği belirtiliyor. Güneyde henüz devriye başlamasa da iktidar değişiminden bu yana Rusya ilk kez ülkenin başka bir bölgesinde Kuzeydoğu'daki Kamışlı kenti yakınlarında devriye gerçekleştirdi. Arap medyasına göre bu devriyeler otuz bir Temmuz bir Ağustos tarihlerinde Suriye Dışişleri Bakanı Esad el-Şeybani'nin Moskova ziyareti sonrası yapıldı. İsrail, Aralık ayında güneyde bazı bölgeleri işgal ettiğini duyurarak burada kuzey sınırını güvence altına almak ve Dürzi topluluğunu korumak amacıyla bir tampon bölge oluşturduğunu açıklamıştı. Rus askeri varlığı ise bölgede azaltılmıştı. Şam yönetimi, Rus devriyelerinin dönüşünün İsrail'in Suriye işlerine müdahalesini engelleyebileceğini savunuyor.